Artık bu tarz thumbnail'lar yapmayı bırakın. Onun yerine şöylelerini yapın. Ve bunu yapay zekanın sayesinde bir tıkla bir cümleyle yapın. Tabi böyle yüksek kalite sonuçlar alabilmek için prompt yazabilmeyi bilmek önemli. Bu bölümde onu göstereceğim sizlere. Yani bu videoyu izledikten sonra sosyal medya kanallarınızda yatay ya da dikey bütün küçük resimlerinizi on kat kaliteye çıkartabileceksiniz. O yüzden bir an önce videoyu ilerleyelim. Haydi. Başlangıç olarak sizlere çok teşekkürler. YouTube'da UmutGPT ailesi on beş bini devirdi arkadaşlar. Birlikte gerçekten daha güçlüyüz. O yüzden de sağlam, işinize yarayabilecek bir video yapmaya karar verdim. Yapay zekayı ücretsiz bile kullanarak bu sonuçları elde etme imkanınız var. Şimdi iyi ya da kötü küçük resim olmuş. Videom zaten iyi, ne alaka diyor olabilirsiniz. Demeyin. Çünkü pek de muhteşem görünmeyen şu küçük resme bakın. Yani bunu yaptım, yapay zekaya gerek yok. Bir tane şef şapkası takarım çok daha iyi olur diyor olabilirsiniz. Ama şu kalitede iş çıkarttığınız zaman, ki onu da neredeyse siz yapmıyorsunuz, konuyu yazmanız yeterli oluyor. Birazdan oralara doğru da geleceğiz. Videonun izlenmesini, like'ları, etkileşimini yüzde otuz kırk arttırabiliyorsunuz. Bu neredeyse hatta can alıcı nokta atış yapan iyi bir küçük resimle bunu iki katına bile çıkartabiliyorsunuz. Yani normalde on bin izleniyorsanız videonun yirmi bin izlenmesi, sırf bu yüzden algoritma tarafından tetiklenmesi, belki de keşfete düşüp milyonlara ulaşması demek olabilir bu. Peki bu neden diyecek olursanız, bu bilimsel olarak kanıtlanmasa da genelin görsel öğrenen, yani visual learners diye geçer olduğu söyleniyor. yüzde altmış beş civarında. Tabi bunun içerisinde multi metot dediğimiz dinleyerek, tekrar ederek de var. Ama çoğumuzun bir şeyleri gördükten sonra daha rahat kavrayıp daha rahat deneme yapabildiğini, öğrendiğini buradan görebiliyoruz. Bu da ne demek? İyi yapılmış bir küçük resmin diğerlerine nazaran sizi çok daha öne çıkartacağı demek. Bir. İkincisi, yapay zeka daha fazla kullanıldıkça birçok kanalın bu yöntemlere gidebileceği, sizin o yirmi otuz saniye vererek sadece yaptığınız küçük resmin çok önünde olacağı, yani onun pek de artık bir işe yaramayacağı demek. Yani tamam, ben de Canva'yı kullanıyorum. Burada daha önceden çok fazla görsel çıkarttım ama artık bu görseller bana zaman kaybettiriyor. Yani benim kamera karşısına geçip rapçi gibi giyinmemdense ya da konuyla alakalı takım elbise giyip kum saati tutmamdansa veya kripto kanalında o grafikteki mumlardan bahsederken <laughs> elimde öyle bir mum tutuyorsam, ki evimde öyle bir şeyim yok, bunu yapmamdansa yapay zekaya yazdığım zaman gerçekçi bir şekilde beni bunu yapmış gibi gösterebiliyor ve ben bunu içeriklerimde kullanabiliyorum. Beni izleyecek olan arkadaşlarım çok büyük ihtimal içerik üreticiler olacak. Birazdan yönteme de geçeceğiz zaten. Bu sizlere bir değil beş değil tahminen on sıfır öne geçirecektir. Özellikle de yapay zeka daha genele yayılmadan siz bunu kullanıp uzman haline de getiriyorsanız, o gereken promptları buluyorsanız sizin işinize yarayacak. Peki yapay zekanın neler yapabileceğini anladık. Verimli ve hızlı olabileceğini de anladık. Ama nasıl yapılıyor bu iş? Benim bunun için yaptığım arkadaşlar Nano Banana'yı kullanmak.
Fiyatlar sürekli değişiyor ama şu an günlük elli altmış tane resim çıkartabildiğim seviyesine yüz lira veriyorum. Bu altı ayda böyle devam edecek. Ücretsiz kısmını da kullanabiliyorsunuz. Şu an o da var ama bunlar tabii ki değişiyor. Bu videoyu izlediğinizde ne olur bilemem. Fakat şu an ya ücretsiz ya da bayağı kahveden bile ucuz bir durumda. Ama benim size bonus olarak sonlara doğru anlatacağım yöntem birçok görsel üreten yapay zeka platformunda da zaten çalışıyor. Hani illa burayı kullanmak zorunda değilsiniz. Burada Gemini'ye geldiğinizde Tools kısmından Create Images seçiyoruz. Buraya istediğimiz bir görseli atıyoruz ve o sihirli promptu yazıyoruz. Örneğin fitness kanalınız var. En iyi beş biceps hareketi. Çünkü bütün konularda çalışıyor o sihirli prompt dediğim. Sonra da promptu buraya yapıştırdık ve OK'ye basıyoruz. Sonuç bu promptu kullanıyor, bizim resmimizi kullanıyor ve karşımıza şunlar gibi profesyonel güzel bir thumbnail çıkartıyor. Yani küçük resim çıkartıyor. Size ben gereken linki vereceğim. umut G P T nokta A I'ya gittiğiniz zaman bulamayacaksınız. Onu sadece bu videonun aşağısına özel bırakıyorum. Oradan bulabileceksiniz. E, ama yine o sitede olduğunu bilin. Buraya gittiğiniz zaman arkadaşlar şu şekilde iki seçeneğimiz var. Resminiz ile küçük resim oluşturabilirsiniz ya da ürün için küçük resim oluşturabilirsiniz. Yani kendi resminizi kullanmadan. Yapacağımız şey çok basit. Buradan bu promptu kopyalamak, az önce geldiğimiz gibi Gemini'ye bunu yapıştırmak. Yalnız iki şeye dikkat etmeniz lazım. Birincisi bir resminiz olması lazım ki atın buraya, değil mi? Az önce yaptığım gibi. Çünkü kendinizi kullanacaksınız. Gemini ana karakter olarak sizi alacak. İkincisi de iki tane farklı yeri prompta değiştirmeniz gerekiyor. Bir, zaten yazdım buraya. Bunu aldığınız zaman yani kopyalamadan buraya istediğiniz konuyu yazacaksınız. Yani benim burada köpek balığından nasıl kaçılır diye yazmam gibi ya da harika kuru fasulye tarifi gibi. Buraya konuyu yazıyorsunuz yani. Ve aşağıda küçük resmin boyutunu yazıyorsunuz. Hatta burayı da o şekilde düzelttim. on altı dokuz birazdan yazarız ya da dokuz on altı şeklinde yazabilirsiniz. Şöyle kopyalayalım. Bir tane de sizle yapalım istiyorum bu şekilde. Garip bir başlık olsun dedim. Ne yapacağını merak ediyorum. yirmi dört saate bir kıtadan diğerine nasıl yürüdüm? Konumuz okey. Aşağı indiğimiz zaman boyutunu on altı dokuz yapmasını istiyorum. Bakın burada on altı yazdığınız zaman iki nokta üst üste dokuz yazarsanız formatı bu şekilde anlar. Tam tersi de yani dokuz on altıda bu şekilde olur. Bu da Instagram Reels, YouTube Shortları, TikTok videoları gibi videolar. Ben bunu on altı dokuz tutacağım. Şimdi bunu buradan kopyaladım. Gemini'ye yapıştırdım. Diğer promptun yerine. Zaten resmim burada vardı. Onda sıkıntı yok ve OK'ye bastım. Bakalım sonuç ne olacak. Yalnız fena bir sonuç çıkartmadı. Benim Türk olduğumu bir şekilde biliyor. Buraya Türkçe şeyler de yazıyordum daha öncesinde. Avrupa yakası, Asya yakası diye yirmi dört saatte bir kıtadan diğerine nasıl yürüdüm mümkün mü? Güzel. Bakın benim resmimi de kullanarak bunu da değiştirerek yani üstü başı çamur olmuş, yorulmuş vesaire, yırtılmış tişört ve yani şu tişört var üstünde az önceki resmi o şekilde attığım için güzel bir sonuç çıkarttı. Şimdi benim bu videoyu izleme şansım bir tane resmim olsun böyle vesikalık, oradan işte yürüdüm yirmi dört saatteden çok daha fazla. Zaten istatistiğine de beraber baktık. İşte bu prompt size onu yapıyor. Ya da ürün için gelirseniz şimdi bunu yapmayacağım, kendiniz de deneyebilirsiniz. Geldiğiniz zaman bu sefer bunu kopyalayacaksınız. Aynı mantık. Hangi ürünü istiyorsanız buraya yazın. Aynı zamanda Ürünün resmini de mesela bu resmi kendi resminizmiş gibi atıyormuş gibi bunu atın. Sonrasında da konuyu yazın ne istiyorsanız. Bu ürünle alakalı ne yapmak istiyorsanız işte Nike koşu ayakkabıları ne kadar iyi. Ben bunu incelemek istedim. Böyle bir thumbnail. Kendi falan koydu yani bu thumbnail'ları tamamen o çıkarttı. on altı dokuz dediğim zaman boyut bu. dokuz on altı dediğim zaman da boyut bu. O boyutu da zaten şuradan değiştirdim. Buraya kopyalayıp yapabilirsiniz yine bunu. Dediğim gibi gereken linkleri aşağı bıraktım. on beş bin olmamızın şerefine işinize yarayacak bir video çıkartayım dedim burada. Umarım gerçekten de öyle olacaktır. Eğer tabi yararlı olursa beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Onun dışında bunu kullanarak ürettiğiniz thumbnail'larda sosyal medya herhangi bir tanesi üzerinden beni de taglemeyi unutmayın. Bir bakayım nasıl olmuş, irtibatta kalalım bu şekilde. Yine istediğiniz böyle farklı tarzda yapay zeka videoları varsa araştırmamı istediğiniz, yapmamı istediğiniz yorumlara da yazabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.